AğıR Konsol'dan ben. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir server kurup hayatta kalmaya çalışacağız. Survival yapacağız. Evimi yapıp çıkacağım. Yani çok uzun sürmeyecek video çünkü atması. Oh shit. Çok zor. İki saatte atılıyor video. üç saat oluyor. Ana, ana bu ne lan? İlk defa böyle bir yerde doğdum ha. Kaç kere doğdum acaba? <laughs> Neyse. Şöyle odunlarımızı ananı ana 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 neyse. Tın tın tın. Küçültelim. Facecam'e. Bir dakika. Facecam'den beni görenler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten beni facecam'den gördünüz. Vine vine. Arkadan Vine Vine çekelim Vine çekelim diye bağırıyorlar. Vine nasıl çekilmezin üçüncü bölümünü çekmek istiyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum, eğer fikir bulabilirsem daha işte bebeğim çekeceğiz. <laughs> Ya arkadaşlar Vine çekmek biraz zor yani. Bak bak ağzı tövbe tövbe. Kapat la. Vine çekmesi çok beyaz zor ya. Zaten kardeşimi biliyorsunuz Ömer. Bir tane daha var küçük. O oyunu zaten onunla Vine, küçüğün Vine'le alakası yok da. Ömer bizim kameramanımız oluyor. Hiç böyle Ömer'i kameraman yapıyoruz ama yani güzel yani Ömer yapabiliyor işte. Anlatabiliyor muyum yani kaçıyorum. Yapabiliyor yani, anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Her şeyi anlatabiliyor muyum diyen, diyenlere gıcık oluyorum böyle. Kafayı böyle gün diye geçiresim geliyor. Anlatabiliyor muyum? Anlatıyorum amına koyayım anlat. İşte Ömer güzel arkadaşlar. Güzel yapabiliyor çocuk. Yeteneği var. Yeteneği var yani. Yeteneği var. <laughs> Bak arkadan ne yapıyor. Yapabiliyor. Bizi çekiyor. Arada sırada o da oynuyor. Bak kapıyı açtılar. Video basıldı gene. Hay amma.
Abi bir şey kaybetti.
Baba. <laughs> Videodayım, videodayım.
Hani?
Bak. <laughs> Hadi git. Uğur abi bunun şeyini kaybettim. Arkadaşlar şöyle. Yani bu videoda hiçbir şey yapmadım şu an. Zaten gırgır şamatasını oynuyorum. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Gırgır şamata olsun yani. Yoksa Minecraft kim ya? Şaka şaka, Minecraft güzel oyun. Seviyorum.
Güzel. <clears throat> Evet, şimdi küçücük bir ev yapıp videoyu burada noktalayacağım. Vine'larımız gelecek. Eğer kardeşim Ömer kabul ederse size bir sürprizim, sürpriz videolar da gelecek size. Eğer Ömer kabul ederse tabii. Vine gelecek. Ama yanında sürpriz bir video da gelecek. Ama Ömer kabul ederse. Baştan söyleyeyim. Minecraft ile ilgili bir şey değil. Şöyle. Ya siktir edelim. <clears throat> Sesim götüme kaçtı ya. Arkadaşlar bence burada siktir edelim evi. Biz mombata, bombadalı muhabbet yapalım. Kırkır yapalım. Anlatabiliyor muyum? Hatta ben size bir anımı anlatayım. Anı. Oo, anı dinlemek. Ana arkadan bir gaz salma durumu yaşandı. Allah belanı versin seni. Mor. Ay ne koktu. Çık git lan o zaman. Oy kokuttu hayvan. Neyse. Evet arkadaşlar. Size bir anımı anlatacağım. Anı. O anı. Anı. <laughs> Evet. Arkadaşlar şu an facecam kapatmayacağım. Bana ne, kapatmıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü videomuzun yüklenme süresini alışıyor. Anımı anlatıp hemen kapatayım. Arkadaşlar şimdi otobüsteyiz, tamam mı? Hatta siktir edelim anıyı ya. Anı bulamadım şimdi. <laughs> Öyle gezelim. Güzel güzel. Güzel. Bir dahaki bölüm söz size anımı bir tane anı anı bir tane anımı anlatırım arkadaşlar. Şimdi aklıma gelmedi, böyle direkt anlatacağım deyince olmadı. İşte bu yönlük bizden bu kadar. Başka onlarda. Anam. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. üç, iki, bir. Bye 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 bye.